Bugün sizinle söylediğimiz kelimelerin ilk sesi ne diye düşüneceğiz. Bakalım kelimelerimizin ilk sesini bulabilecek miyiz? Öncelikle etkinliğe başlamadan önce daha öncesinde kullandığımız bu yansıma ses kartlarını tekrar bir hatırlayalım istiyorum. Bu neydi? A. Evet. Bu neydi? U. Köpek nasıl uluyordu? Uuu. Evet. Burada da ne var? Keyif yapan biri. Ne deriz ona? O deriz değil mi? Burada da O var. Peki horoz bize ne der? Ü, ürü, ü, ü, ürü, ü der. Peki bir yere girdik, kötü kokuyor. Ne deriz? İ, İ yaparız. Peki biraz üşüttük, midemiz bulandı, ne yaparız? Ö. Ne diyormuşuz? Ö. Evet. Hadi bir de bir güzel bebeğimizi uyutalım. E, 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 E. Evet. Biz bugün ilk sesi bulurken ilk önce sesli harflerle başlayacağız. Daha sonra bağımsızlık kazandıkça sessiz harflere doğru geçiş yapacağız. Şimdi size bir kelime söyleyeceğim ve bunun hangi kartla başladığını söylemenizi isteyeceğim. Mesela üzüm, üzüm. Hangi sesle başlıyor? Ü, ürü, ü mü duyduk? Yoksa e, e mi duyduk? Bir düşünelim. Üzüm. Neyle başlıyormuş üzüm? Ü ile başlıyormuş. Bravo, harikasınız. Şimdi yeni bir taneye geçelim. Kartlarımız neler? Ü ve İ kartları var. Hadi bakalım. İncir. Hangi sesle başlıyor? Bir daha dinlemek ister misiniz? İncir. İ ile başlıyor. Bravo. Çok iyi gidiyorsunuz. Şimdi az önceki sorumuza tekrar dönelim. Ben bu defa kartlarımı ters çevireceğim ve sizin dinleyerek bana cevap vermenizi isteyeceğim. Üzüm. Neyle başlıyordu üzüm? Düşünelim. Evet. Ü, ürü, ü'nün ü'sü. Bravo size.
Evet, e, çocuğumuzla çalışmamızı tekrarladıktan sonra e, ilk etapta görselleri kullanıyorum. Daha sonrasında görselleri silikleştirerek, örnekleri çoğaltarak işitsel olarak hangi sesle başladığını keşfetmesi için çalışıyorum. Dersime katıldığınız için teşekkür ederim. İyi günler.